Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Ya tamam oğlum, dur bir dakika, sakin ol. Ya korku filmi gibi ya. Bugün protein bastık. Gel abdominalleri göster yavrum. Koçum benim tosluyor be. Gel babacığım. Gel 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 gel. Bir önceki videoda da göstermiştim. Bu e, akvaryumu e, bitki akvaryumu yapacağım. Bu haliyle artık tepe filtremiz temizlendi ve yerine takılmak için hazır hale geldi. Burada yedi tür var. Bitkilerimizden yedi tür var. Kusturacağız, takip edeceğiz.